Günaydın. Civcivlerim yumurtadan çıktılar. Tavuk e, civcivleri güzel bir şekilde çıkar, çıkardı. on tane civcivim çıktı. Gördüğünüz gibi bu civcivler çıktıkları zaman hemen ikincisi gün aşılarını vermemiz gerekiyor. Bu aşı nasıl bir aşı? Şöyle arkadaşlar, şu şekilde bir tablet. Bu şekilde nasıl uyguladık? Ee, şöyle bir iki, e, iki yüz elli gram bir kabım var. Kabın içerisine yarı yarıya süt ve su ekledim. Sütü biraz ılıttım ve buradaki e, tableti ilave ettim ve karıştırdım. Şimdi bu ne kadar tavuğa verilmeli? yüz tane tavuğa e, verilmeli ama benim bu kadar civcivlerim var ve tavuğum. Bunların aşılarını yaptığımız zaman e, hastalıklara karşı dirençli olacaklar ve sağlıklı bir şekilde büyüyecekler. Şimdi yemlerini yediler ve susadılar. Sularını içmesi için şu aşıyı vereceğiz.